Tercih eder. Mesela Allah diyor ki bak bunu terk et, yapma. Tamam, şunu sana vereceğim. Nefis der ki his ve heva, heves. His ve heves. His ve heves. Şöyle der. Ben taksitte çalışmıyorum. Benim taksitte işim yok. Peşin. Ne alırsan elinle, o, ve, o gelir seninle. Böyle. Ben haşa Allah'a kafa tutuyor. Ben taksitle çalışmıyorum. Vaatlarla uğraşmam. Yer yediğimi yerim. Gördüğümü görürüm. Fırsat elime geçti mi yaparım. Kim yıkılır? Hiç önemli değil. Sistem böyle çalışıyor. Yani bedensel hayat, e, his ve heva, damar, tabiat, tamam, böyle çalışıyor. Bu beşinin toplamına nefis diyoruz. Maddi nefs emmare. Yani bedendir. Anlıyor musunuz? Dolayısıyla bunlar kördür. Cüz-i ihtiyarıyla hareket ederler. Dima ile hareket ederler. İtikatları vardır ama imanları yoktur. İtikat aklidir, iman kalbidir. İhtiyar aklidir, irade vicdanidir. Vicdanın sıfatıdır. Dolayısıyla e, cüz-i ihtiyariye mahkum olanlar ahirete uygun yaşayamazlar. Ahiret uygun yaşamak ne demek biliyor musunuz? Şimdi bak iyi yaslanın. Ee, bu cümleyi de iyi kavramanız için söylüyorum. Bak iyi dinleyin. Burada, dünyada, bunu düşüne düşüne, e, vurgulaya vurgulaya koyacağım. Burada ne için ve nere için yaşıyorsan burası orası olur. Buralıktan çıkar burası. Fikir yoldur. Fikir yoluyla oraya giriyorsun demektir. Bir de okuyayım mı? Anlaşılan böyle biraz şok gibi olunca baygınlık gibi gördüm sizi. Bir canlılık görmedim yani. Bak bir daha okuyorum. İlginçtir. Bu haşrın en güzel ispatlarından bir tanesidir. Haşir, yani ispat noktasında. Burada, nerede burası?
Dünya.
Dünyada. Burada ne için ve nere için yaşıyorsan burası orasıdır. Buralıktan çıkar burası. Çünkü fikir bir yoldu. Yol. Fikir yoluyla. O zaman itikat ettiğin, inandığın Şeyleri fikir yoluyla gördüğünden dolayı oraları burada onu yaşıyorsun. O zaman burası buralıktan çıkıyor. Yani zahirde sen de yürüyorsun, gidip geliyorsun ama e, aleminde başka şey yaşıyorsun.
Ben mi değişiyorum abi, kainat mı değişiyor?
Sen değiştiğin için onu da değiştiriyorsun. Herkesin şeyi değişik. Mesela şu kainat benim gördüğüm gibi değil, senin gördüğün gibi. Yani sen nasıl görüyorsan ben öyle görmüyorum. Ben nasıl görüyorsam sen öyle görmüyorsun. Herkese göre farklı olabilen bir özelliğe sahip. Dünyanın en güzel tarafı da budur. Yani sabit donuk bir tarafı yoktur. Herkese söylüyorum ama her bu sözümü kim duyuyorsa sizin gördüğünüz gibi değil.
Hepsini barındırıyor o zaman abi.
Yani dünyanın en güzel tarafı mesela şuna bakana göre değişkendir. Bakanın mesela ben dün bakıyordum farklıydı, bugün bakıyorum farklı. Yani bu bu donanımlara da sahip. Nasıl bir şeyse aklım almıyor. Bir şey birbirinden tamamen ayrı iki zıt şey olabiliyor. Yani bu kendi kendine olmuş olabiliyor ihtimali var gözüküyor. Zahirde bir el ayak yok. Topraktan çıktı işte. Ama bunu Allah yapıyor. İkisi kork arada korkunç, birisi fail var, birisi fail yok. Yani ikisine de intikal edilebilir. Yani yüzde yüz iman etme mecburiyeti yok. Zahirde.
O zaman dört isimden gidiyor abi her şey.
E tabii kesin.
Zahir, evvel, ahir, batın.
Evet, zahir evvel.
Hepsi burada.
Hepsi. Yani bu yolunun olması Allah hakikaten çok usta yani. Yani kendisini kendisi gözükmeyebilecek şekilde de maddeyi, sanatı yapabilmiş. Şöyle diyeyim. Dünyanın en iyi on tane marangozunu getirin. Dinliyor musunuz? Getirin. Deyin ki bir sanat yap, sanatkarı tanımlamasın, sanatkara intikal ettirilmesin. Öyle sanat yap. Sanattan sanatkar gözükmesin. Bana böyle bir sanat yap. Mümkün müdür?
En büyük sanat olur o zaten.
<laughs> Büyük sanat. Mümkün müdür?
İmkansızdır.
Allah yapmış işte.
En büyük.
Mükemmel bir şey. Allah onun için çok mükemmel bir şey. Allah harika bir şey yani. Hani kalite bilemiyorum yani. Allah affet beni. Yani o kadar seviyorum, o kadar acayibime gidiyor ki Allah. Allah çok acayip bir şey. Yani on tane marangoz, dünyanın en iyi marangozu getiriyorsunuz, bir sanat yap diyoruz. Ama sanatkarı tanımlamasın. Sanatkara intikal ettirilmesin. Kendi başına olmuş diyebilelim. Hiçbir tarafında sanatkarın özelliği olmasın. Yani sanatkarı tanımlamasın, ona işaret etmesin, ona delil olmasın. Mümkün değil.
Bu dünya şeyle mümkün değil abi. O zaman bu mevcudat buralı değil abi.
Değil. Ama bunda var işte. Yani yüzde yüz Allah gözükmüyor. Tabiattır, kendi kendinedir. Tesadüfen diyenler var mı? Demek ki o yolda çıkmış buradan. Yani o sanatkarı gözükmeyebiliyor. Bu, o öyle bir tarafı var bunun. İşte acayip bir şey yani. Bilmem anlatabiliyor muyum şeyini?
Acayip hayret asıl hayret.
Hayret yani. Allah hakikaten Allah'tır. Allah başka bir şey yani.
Aynı çekirdekten hem cehennem çekirdeği hem cennet çekirdeği oluyor.
Ya olabiliyor.
İkisi de aynı.
Yani böyle e, öyle bir şey ki, öyle bir sanat yapmış ki bu insan kendisini inkar edebiliyor. Bak, madde değil inkar eden, kabul eden. Ruhtur. Adam ruhuyla diyor ki ruhumu inkar ediyorum. Yani ruh yoktur diyor. Karşıma çıkmış adama sen ne yaparsınız bu, bil, bu bilgilerle donatılmış olan ben. Sen ol. Şimdi adam karşıma çıktı. Diyor ki bana, hocam diyor ben ruhu inkar ediyorum. Ruh yoktur diyor. Allah. Yani kabul eden, reddeden ruh olduğu halde ruhuyla reddediyor ruhunu. Karşınıza böyle bir adam çıktı. Ne yaparsın? Allah Allah.
Allah'ın sanatına bak işte.
Şaşırıyorum. Nasıl bir yapabilmiş Cenab-ı Hak? Kendini inkar edebilen bir mahluk yapmış. İnsan kendisini inkar ediyor. Mesela e, ben yokum diyor. Ben hayalim diyebiliyor. Hebenneka. Mesela öyle bir sanat ki bu gözü yapan kördür diyor. Diyebiliyor bunu. Tesadüfleri verirse bu göz yapan kimdi? Kör. Mesela şey dedim ki E, akıl hastanesinde rapor alacak ya böyle. Bu Darül Envar Vakfı ile alakalı bir rapor gerekiyormuş yönetici vesaire olmak için. Onlara dedim e, bir konu getirdi getirdi adam herhalde heyet tabii şaşırdı bu kim adam diye. Şaşırdılar, gariplerine gitti. Kalem bıraktılar, dediler peki sen akıllı ol, yani herkese sormuyorlarmış da herhalde bir sohbet havası oldu, çok güzel oldu. Ben oraya getirdim zaten. Bir söylemiştim ama bir daha söyleyeyim. Dedi ki sence akıllı kimdir dedi. Dedim buna örnekler vereyim. Üç tane örnekle yukarıya doğru çıkayım. Adam dinliyor böyle. Düşün. Hep hasta gören bir adam. Psikiyatristler böyle. Hep hasta görmüşler. Bir de beni gördüler şimdi. Dedim bak şu saati altı saatte yaptım desem bu saatin dışında bir saatin varlığını gösterir. Delil. Çünkü altı saatte bu saati yaptım denilirse bu saate bakmadım demektir. Hani var ya halaka semavat vel ardı fi sitteti eyyam. Bu kainatı altı günde yarattım dediğine göre bu kainatın dışında bir gün. Yani bu saati altı saatte yaptım demek bu saatin dışında bir saatin varlığını gösteriyor. Çünkü bunu yaparken bu saate bakmadım. İki. Bakıyor adam ne diyecek diye. Bu göz yapılırken bu göz kullanılmadı. Bu da körle yapılamaz. Üç. Bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadı. Bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadı. Bu aklı yapana bu aklı bağlamak akıllılıktır. Kim ise. Şimdi bunu görüyor adam. Şöyle diyebiliyor. Kalemi almış böyle çeviriyor. Ah, ah canım. Yani korkunç bir mantık. Ah, böyle bir sanat. İnkar edebiliyor bunu. Mesela gözü kör yaptı diyebiliyor. Aklı akılsız yaptı diyebiliyor. Böyle bir sanat. Allah'ın için acayip bir usta yani. Ondan sonra her şeyde var, hiçbir yerde gözükmüyor. Eşya, eşya sıfattır. Mesela balık kokusu balığa göre sıfattır. Bak kendisi muayyendir, kokusu gayri muayyen. Koku her yerde, cismin kendisi bir yerde. Şimdi bu mevcudat Allah'ın sıfatının tereşşuhatları ama sıfat zatı örtmüş. Acayip, neyse konumuz o değil. Acayip sistem çalışıyor. Yalnız fark et yeter. Bunu fark et.
Yani bu sistem burası için çalışmaz. Doldur, boşalt olmamalı. Yani mutfak, tuvalet, yatak iş. Mutfak, tuvalet, yatak iş. Mutfak doldur, tuvalette boşalt, yatağa git, işe git. Mutfak, tuvalet, yatak, iş. Mutfak, bu dikdörtgen olmamalı. Yani bu sistem, yani bu kafam benim şu anda, para kazanmak için israf olur. Bu elim şu binayı yapmak için yapılması israf olur. Çünkü el binadan harikadır. Harika şey basit şeye harcanmaz. Mantığı yoktur. Yani el binadan harika ise bu el binaya harcanmamalı. Gözden harika bir şey yoktur. Ama kendisinden çok basit şeye bu göz harcanıyor. İşte dünya, dünya gariptir.